Ahmet Başkanım sizin.
Evet. Siz öbür tarafa doğru.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın.
Sevdiğim olan, kolların yaslı, saçların yorgan, dola boynuma sevdiğim olan.
Anne, leblebi koydum kasa kız anne, doldurdum basa basa kız anne, doldurdum basa basa kız anne. Benim yarim çok güzel kız anne, benim yarim çok güzel kız anne.
Pencerenin altında da benim.
Meslek Yüksekokulu Kampüsü inşaatımızın temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kıymetli il başkanım, kaymakamım, çok kıymetli protokol, çok kıymetli basın mensupları, değerli Çerkeşliler, Çankırılar, kıymetli hemşehrilerim, hepiniz Çerkeş Meslek Yüksekokulu kampüsü temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2016 yılında başladığımız Çerkeş Meslek Yüksekokulu serüvenimiz artarak ve gelişerek devam ediyor. Tabii bunun ilçemizle alakalı özel anıları ve zamanları oldu. İlçe halkımız 2014 yılında belediye başkanı olduğumuz zaman Çerkeş'e iki şey istiyoruz değerli başkanım dediler. Birisi doğalgaz, birisi de üniversite Çerkeş Meslek Yüksekokulu'nun açılması. Rabbime ne kadar şükretsek, Çerkeşlere, hemşerilerime ne kadar şükretsek azdır. Ben her zaman söylüyorum. Hasan Paşa'nın belediye başkanlığında hep işi rast gidiyor. Niye rast gidiyor? Çünkü kalbi temiz. Doğru işler yapmak istiyor. Kafasının arkası hiçbir şey yok. Tamamen Çerkeş'e, Çerkeşliğe hizmet andı içmiş. Bunun için uğraşıyor. O yüzden rast geliyor ve Tabii ki Pirisani Hazretleri, Çerkeş Mustafa Çerkeşi Hazretleri'nin duaları ve bizi aydınlatmış olduğu yoldan da giderek biz bu hizmetlerimizi harfiyen yerine getirip işlerimizde rast geldiğine inanıyoruz. Ben tabii bu inşaatın, Çerkeş Meslek Yüksekokulu inşaatının sadece birinin üzerinde yapılamayacağını biliyorum. Ancak ben Çerkeşli hemşehrilerime, Çankırılı hemşehrilerime, Türkiye'de yaşayan tüm hayırsever vatandaşlarımızın bizim niyetimizin güzelliğine, iyiliğine, doğruluğuna inanacaklarını ve en kısa zamanda bu üniversite binamızı Çerkeş'e kazandıracaklarına eminim, emindim. İnşallah bu sene, sene sonunda hep beraber tüm Çerkeşler olarak eskiden beri vakıflara her türlü yardım ve desteği yapmış ecdadın torunları olarak bir tuğla da sen koy kampanyasıyla bu inşaatımızı en hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Hasan Namık Tanık abimizin yanına gittik. Dedi ki başkanım sen bu işe başlamışsın. Bismillah da bize gelmişsin. Bütün üniversitenin demirleri neyse hepsini ben karşılayacağım. Yolun açık olsun dedi. Allah razı olsun Namık Tanık ve onun gibi hayırsever vatandaşlarımızdan. Sonra değişik yerlere gittik. Onlar da bize çok yardımcı oldular. Yine bir anımı da anlatmak isterim. Bir İstanbul'da kardeşimizin yanına gittim. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Eğitim kurumu yapacağız Çerkeş'e. Başkanım ne kadar lazım? Ya dedim Allah ne verdiyse bizim maliyetimiz 100 milyon lira. Sağ olsun dedi ki betonunun bir kısmını ben karşılıyorum. Konfederasyon Başkanı Kaptan Mustafa Can kendisi gelemedi, ona da buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Bundan sonra biz üniversitemizi tamamlamak için hep beraber omuz omuza vereceğiz. Ben inanıyorum ki nice Namık Tanıklar, nice Kaptan Canlar çıkacak. Ve bu inşaatımızı nasip olursa 3 ay içerisinde tamamlayıp ilçemizin yıllardır arzu ettiği meslek yüksekokulu'nu çocuklarımızın rahatı ve refahı için en güzel okul halinde tamamlamayı taahhüt edeceğiz. Edeceğiz değil mi?
Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah Çerkeşimize hayırlar getirecek, güzel insanlar yetiştirecek bu okula temel atma töreninde hep beraber olduğumuz gibi bitişinde de inşallah beraber oluruz. Bu vesileyle <clears throat> Başkanım sağ olsun bir tuğlada sen koy kampanyası gibi bir kampanya başlattı ama heyecanımı da mazur görün. Ben konuşmaya çok alışık değilim. İş yapmaktan konuşmaya zaman bulamadık. Şimdi başkanıma şunu takdim ediyorum.
Sayın Valim,
İnşallah, inşallah Sayın Valim, devletimizin arasında kaldım. Hepimiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bugün şirket olarak yaptığımız katkının belgesidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah Rabbim hayırlara vesile eder. Daha büyük yatırımlar için Çerkeş'te tekrar bir araya geliriz. Çok sağ olun. Heyecanımı maruz görün. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rektör hocam, lütfen. Sayın Valim, bir kelam edecek Çerkeş'te kurtuluş yok.
Çok kıymetli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben gelmeden önce şart konuşmuştum, konuşma yapmayacağım diye. Çünkü konuşma yapmak istemiyorum. Çünkü hakikaten burada emeği olan çok insan var, çok kurum var. Ben onların yanında konuşma yapmayı kendime zul kabul ediyorum. Burada emeği olan insanların hakikaten burada sizlerin huzuruna çıkıp onları sizlerin bilmesi benim için çok daha kıymetli. Bundan dolayı başta kaymakamımız, belediye başkanımız ve rektörümüz, iş insanları anlamında Namık Tanık Bey ve Mustafa Can Kaptan olmak üzere tüm emeği geçenlere sonsuz hürmetlerimi, saygılarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Hakikaten Çankırı'mız için çok kıymetli bir yatırım, çok kıymetli bir hizmet. Allah vesile olan herkesten binlerce kere razı olsun. Saygılarımla hürmetler.
Sayın Valim, biz şöyle yapalım o zaman. Madem çıktık, il başkanı da bir kelam etsin. Ayrı ayrı çıkmayalım. Müsaade eder misiniz? Buyurun başkanım.
Evet, çok kıymetli Sayın Valim, kıymetli kaymakamım, kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli Kızılay Başkanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, Rektör hocamız ve değerli Namık Tanık ağabeyim, değerli Çerkeşli hemşehrilerimiz, temel atma törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi başkanım dedi ki Allah nasip ederse temel atacağız, takipçisi olacağız. Benim tanıdığım Hasan Paşa hiçbir işi yarım bırakmaz.
Yani siyasette tanıdığım kadarıyla Hasan Paşa attığı bir temelin devamını getirir. Allah nasip ederse biz de her zaman yanında oluruz. Devamını getirmesinde biz de katkımız neyse, üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. İnşallah buraya, Çerkeş'imize binamızı diktikten sonra eğitim hayatına öğrenci kardeşlerimiz başlar. Tabii sadece üniversite yapmak yetmiyor. Üniversitenin olduğu yerde sosyal donatı alanları da olması lazım. Yollarında güzel olması lazım. Mesela buradan Çerkeş Kızılcahamam yolu yapılmış olsa öğrenci kardeşlerimiz de oraya daha rahat ulaşım sağlamış olsa iyi olur, değil mi başkanım? Başkanım söylemedi de dün Ulaştırma Bakanımızla beraberdik. Tekrardan yeniden gündeme getirdik. Allah nasip ederse tabii şu kısıtlama tedbirlerinden dolayı biraz rahat hareket edemiyoruz ama bu Çerkeş Kızılcahamam yolunu mutlaka gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımızın hizmetine kavuşmasını sağlayacağız. İnşallah ne söz vermişsek onun da arkasında duracağız. Tabii bununla birlikte Çerkeş'imiz sanayi anlamında da çok gelişti. Başkanımız Allah razı olsun, teşkilatımızla birlikte ilçe başkanımız, geçmiş dönemde görev yapan ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyelerimizle birlikte milletvekillerimizin de desteğiyle Çerkeş'imizi çok iyi bir noktaya getirdiler. Ben kıymetli Grup Başkan Vekilimizin de sizlere selamlarını iletmiş olayım. Kendisi meclisteki yoğun programından dolayı gelemedi. Ama heyecanını bizlerle paylaştığını belirtmemi istedi. Onun da selamı var sizlere. Tabii inşallah bura bittikten sonra öğrenci kardeşlerimizin mezun olduğunu da görmek bizlere nasip olur.
Gençler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten bugün bizler için önemli bir gün. Çünkü demin il başkanımızın da ifade ettiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın her ilde üniversite açılmasıyla ilgili yüksek öğretim kurumlarının etkisinin ilçelere yayıldığı bir gün. Dolayısıyla biz geleceğe yatırım yapmak istiyorsak, savaşta dahi olsak eğitim konusunda asla geri adım atmamamız lazım. Elimizdeki beşeri sermayeyi en iyi şekilde yetiştirmemiz lazım. Ben özellikle Hasan Paşa Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yatırım konusunda hocam ne diyorsan vereyim dedi. Başkanlık binamı vereyim dedi. Ben de vermez, niye versin dedim. Verdi. Bizi şaşırttı. <laughs> Ondan sonra dedim ki ya başkanım, Çerkeş büyüyor, Çerkeş güçleniyor. İnşallah parmakla gösterilecek bir ilçe olacak. Çünkü siz varsınız, Çerkeşler var, arkasında Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımızın temsilcileri var. Niye olmasın dedik. Dolayısıyla Çerkeş gittikçe büyüyor, güçleniyor. Bu yatırımlarda da inşallah güzel eserlere de vesile olanlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki ilerleyen dönemlerde biz daha çok güzel işlere vesile olacağız. Bu güzel işlere vesile olanlara, katkı sağlayanlara müteşekkiriz. Bu vesileyle Meslek Yüksekokulu binamızın temelinin hayırlı olmasını diliyorum. Rabbim Çerkeş'e daha nice güzellikler nasip etsin. Saygılarımla, muhabbetlerimle.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Namık Tank abimiz beyefendi, il başkanımız, Kızılay Başkanımız, Sayın Belediye Başkanım. Bugün yeryüzünün en iyi bilinen medeniyetinin en iyi mirasçısı olmanın gayesi, amacı, sonucu olarak medeniyetimizin ilk emri olan okuyla başlayan güzel bir okul temel atmanın, hatta en yüksek düzeyde üniversite temel atmanın engin heyecan ve mutluluğu içerisinde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kardeşlerimizin her türlü tehlikelerden emin olmasını arzu ediyoruz, nasip eyle. Kendilerine güç ve kuvvet nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu eğitim müessesesinin yapılmasında emeği geçen hayırsever vatandaşlarımız olmak üzere tüm kardeşlerimizin çalışmalarını mübarek eyle. Dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Kasalarına, keselerine bereket ihsan eyle. Ömürlerini bereket eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bizi daha nice güzel hizmetlerde birleşerek, kaynaşarak, yardımlaşarak hizmet etmeyi, hizmet oluşturmayı cümlemize nasip-i müyesser eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillah.
Çankırı'nın medar iftiharı sayılan Namık Tanık'la birlikteyiz ve Namık Tanık gerçekten de Çankırı'da eli değmediği ilçe, köy kalmadı diyelim. İlçeleri de bırak, köy kalmadı. Allah razı olsun. Ankara'dan Çankırılılığını unutmadı. Desteklerini daima sürdürüyor ve bugün de Çerkeş'te hoş geldiniz ilçemize Sayın Namık Tanık.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün temel attık. Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum. Sizin de bunda katkınız var.
Çok mutluyuz. Şehrimizin, Çankırı'mızın ilçesi, güzel ilçesi, Çerkeş'imize inşallah güzel insanlar yetişecek. Ülkemize, tüm Türkiye'ye katkıda bulunacak. Belki dünyaya faydası olacak yeni nesiller yetiştirecek bir yerin temelini attık. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. İnşallah tamamına erdirir, açılışına da gelir.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.